Merhaba, Afyon Kocatepe Üniversitesi Zafer Teknopark bünyesinde gerçekleştirdiğimiz projemizden kısaca bahsetmek istiyorum. Projemiz bir cihaz ve cihazla beraber kullanılan çeşitli uygulamalardan oluşmaktadır. Cihazımız yüksek frekanslı ses modülasyonu yoluyla nöral sistem üzerinde sesi farklı şekillerde işlemlemek suretiyle dikkat eksikliği, öğrenme güçlüğü, konuşma bozukluğu, gelişim geriliği ve pek çok psikolojik problemlerin çözümünde oldukça güçlü etkiler yaratan bir sistem ve bir mekanizmadan ibarettir. Ana cihaz bu. Cihazla beraber bir dinleti için kulaklık ve yine kemikten ses iletimi sağlayan bir Bone Connection aparatından meydana gelmektedir. Sistem tamamen bir yazılım üzerinden kontrol edilmektedir. Yani bu cihazı şu anda değişik illerde kullanan kullanıcılar öncelikle hangi çocuğa kullanacaksa o çocuğun testlerini yapıp profilini sisteme tanımlamış olması gerekiyor. Cihazla bilgisayar bağlantısını sağladıktan sonra seans gönderme işlemini direkt bilgisayardan komut vermek suretiyle yapıyor. Bu da cihazın dünyanın neresinde kullanılıyor olursa olsun hem kontrolünü hem de etkinliğini takip edebilmemiz açısından tasarladığımız bir sistem. Sistemimizde cihazın dışında da tamamlayıcı uygulamalarımız vardır. Kısaca onlardan da bahsetmek istiyorum. Projemizin tamamlayıcı unsurlarından biri proje mühendislerimizden Aslıhan Şahan tarafından geliştirilen bir denge aleti. Bu alet sayesinde vestibüler sistemin uyarılması yoluyla ince motor ve denge koordinasyon sistemi çalıştırılıyor. Bluetooth üzerinden bilgisayara bağlı. Öğrenci ayaklarını bunun üzerine basmak suretiyle ekranda egzersizler yaptırtıyor. Bunun yirmi değişik egzersizi var. Ve bu sayede hem bilişsel hem de nöral sistem farklı şekillerde uyarılmış oluyor. NeuroSound sisteminin tamamlayıcı bir diğer programı da yine proje mühendislerimizden Büşra Er tarafından geliştirilen bir nörofitness programı. Bu program sayesinde dikkat, motor beceriler, bilişsel esneklik, planlama, mekansal algı, işleyen bellek, işlem hızı ve kısa süreli bellek gibi kazanımları elde edilmesini sağlayan bir dijital uygulamadan oluşmaktadır. Uygulama, öğrenci ekran karşısında dokunmatik olarak egzersiz yaptırılırken eğitmenin programın seviyesini, zamanını ve zorluk derecesini öğrencinin gelişim düzeyine göre ayarlayabildiği programlardan oluşmaktadır. Programın içerisinde otuz farklı uygulama ve oyun vardır.